Değerli Bornovalılar, günaydın. Bornova Işıkkent 6086 sokaktayız. Pazar yerinin yan sokağında. Burada Bornova'da ilk defa bir deneme yapacağız. Çok bozuk bir sokak. Yollardan İzmir Gaz'ın ve diğer altyapı firmalarının çalışmalarından sonra her tarafı yama olmuş bir sokak. Tüm asfaltı sökeceğiz ve özel bir asfalt çalışacağız burada. Görsel anlamda çok güzel olan otopark ceplerinin ayrı, yolun ayrı görsele sahip olduğu yeni estetik ışıklandırılmış bir yolu burada vatandaşlarımıza kazandıracağız. Yakında bütün Bornova hem daha ulaşılabilir yollara hem de daha estetik bir yapıya sahip olacak. Sadece yollarda düzenleme yapmakla kalmayacağız. Bütün kaldırımları da komple elden geçireceğiz. Birbirinden farklı kotlarda kaldırımlar var. Birbirinden farklı şekilde döşenmiş kaldırımlar var. Onların tamamını kent yaşantısına uygun bir bütünlük haline getireceğiz.